Tekstil kapı, batı kapı, gölge kapı. Namaz kılan, Kur'an okuyan erkek gölge şu anda kapının üzerinde Kur'an okuyan haliyle gözükmektedir. Tekstil işçiliğini anımsattığı için tekstil kapı, duvara asılı bir seccade örneğini anımsatıyor. Hanımların kullandığı dantel işçiliğini anımsatıyor. Ve bu kapıda kitabeye bakıyoruz direkt yine. Kitabede şu yazmakta: Emara emir verdi Allah'ın aciz kulu, affına muhtaç zayıf kul, Şahin Şahoğlu, Süleyman Şahoğlu, Ahmet Şah tarafından caminin yapımı Hicri 626, miladi 1228 tarihlerinde emrolundu. Allah mülkünü, saltanatını daim kılsın. Amin.
Amin.
Kitabenin üstünde altı tane küre taş. Üçü normal, diğerleri kırık. Kırık olanların içinde mimarımız bir tane daha küre taş yapmış. Yani taş içinde taş sanatı veya taşa taş giydirme sanatı. Zoru başarmış. Üstünde lale motifleri, lale tek tohumlu olup tasavvufta Allah demek. İçinden demir sarkan zarif bir taş üzerine kandil asılarak aydınlatma feneri işlevini kullanmakta, göstermekte. En zirvedeki güğüm başına benzeyen taş demircileri simgelemekte. Şurada gördüğünüz silindir taşlarda 1939 Erzincan depremine kadar el yordamıyla dönme özelliğine hakim. Bunların amacı yine dediğimiz gibi dengede tutmak, belli zamanlarda da döndürerek el kuvvetiyle dengede mi değil mi test etmek. Depremden sonra dönme özelliğini kaybetmiş. Dönerken bakın Allah lafzını görüyorsunuz. Yatay biçimde, dikey biçimde taş dönerken Allah diyerek dönüyor. Allah'ın ismini anarak, zikrederek dönüyor. Yeryüzünde Allah demeyen bir varlık yok ve burada da ruhu olan Allah diyerek dönen bir taş var. Ve bu gölge nasıl oluşuyor değerli misafirler? Mimar güneşin doğuşundan batışına takip ediyor, işlemeleri ona göre dizayn ediyor. Bu işlemeleri güneşin Mayıs'ın 15'inden Eylül'ün 15'ine olan süreçte saat 3.30-4 arası, 4.30 arası şu anda da şahit oluyorsunuz. Gölge kapının üzerinde Kur'an okuyan halde bu şekilde oluşuyor ve bu işin mimari tarafı. Büyük bir matematik, büyük bir mimarlık. Ama işin manevi boyutu da var. Baş mimar Ahlat Hürremşah'a soruyorlar. Üstadım, taşın ruhu var mı? Ahlat Hürremşah da diyor ki evet, taşın ruhu vardır. Ben bir gün Hakk'a varacağım. Bedenim toprak olacak ama ruhum ebediyen bu caminin taşlarında namaz kılacak, Kur'an okuyacak diyor. Ve bu gölgeye şahit olan misafirlerimiz de diyor ki bu caminin mimarı bu camiyi aşkla, sabırla, imanla yapmış ve ruhunu bu camiye nakşetmiş. Allah kendisinden razı olsun. Gölgenin resmini çektiyseniz devam ediyoruz diğer kapıya doğru.
Hangi gölgeymiş bizde?